Ay, hadi bu anı bir fotoğraflayalım. Hı? Şöyle gelini de alalım yanımıza. Sıcak mı tepimi? Ay canım, o kadar eğilip bükülmenize gerek yok. <laughs> 怎么？嗯？ Aa, her yer tutuldu benim Ay vallahi şimdi bizim kafede olup içine içmek vardı ya. Burası bizi aşağı kızım ya. Tabii şey diyeceğim. Hatta niye bu kadar çok ağlıyor? Ay hem ağlarım hem giderim diyor. <laughs> ya ama başka bir türlü ağlıyor. Sanki böyle bir derdi varmış gibi. Artık içtim kızım. <laughs> Hamide teyze. Ya bu Fatma niye bu kadar çok ağlıyor? Ya baba ocağından gidiyor kızım kolay mı? Onun için böyle garip. Ya ama sanki böyle bir sıkıntısı varmış gibi. Ne sıkıntısı olacak kızım? Yok bir sıkıntısı. Ya iyi de, biz hiç böyle iki muhabbet edemedik yani Fatma ile. Böyle kız kıza konuşsaydık iyi olurdu diyorum. Onu laf edecek hali mi var kızım. Zaten yorgun düştü. O şimdi bu telaş düşsün hemen yatar uyusun. Babamın bir adı olsa bilse ve gelse Annenin yerde en yolda kaçta da gelse